Donanım Haber'den herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte Honor Pad dokuz modeline yakından bakacağız. Belli bir süredir test ediyorum. Testlerimi bu tablete uyguladım. Hadi gelin şimdi bu tablet bizlere neler sunuyor? Honor Pad dokuz hangi kullanıcıya hitap ediyor? Buna yakından bakalım. Her zaman olduğu gibi kutu içeriğiyle başlamak istiyorum. Kutudan ürünümüzün kendisi, güç adaptörü ve kablosu çıkıyor. Kutu içeriği genel olarak bu şekilde, herhangi bir aksesuar detayı kutuda karşımıza çıkmıyor. Tasarım detaylarıyla başlayacak olursak ürün on iki nokta bir inç büyüklüğünde bir ekranla birlikte geliyor. Ekran kasa oranımız da yüzde seksen sekiz seviyesinde. Açıkçası on iki nokta bir inçlik bir ürüne göre ekran kasa oranı gayet iyi ayarlanmış. Hani kalın çerçevelerle, kötü çerçevelerle karşılaşmıyorsunuz. Bence segmenti içerisinde güzel bir yere sahip. Kamerada üst orta tarafa konumlandırılmış durumda. Ürünün sağ tarafına baktığımızda tip C portu ve iki adet hoparlör deliği ile karşılaşıyoruz. Sol tarafta da yine iki adet hoparlör deliği var. Ürün alt tarafında ise yine iki adet hoparlör deliği karşımıza çıkıyor. Ürünün hoparlör kısımları tasarım tarafında görünecek şekilde böyle. Ürün toplamda da sekiz adet hoparlöre sahip ve ses performansı konusunda çok başarılı. Özellikle Hi-Res Audio sertifikalı bir üründen burada bahsediyoruz. Ses deneyiminin zaten iyi olması olmazsa olmazlarımızdan. Ürünün üst tarafına baktığımızda ise ses ve güç butonları bizlerin karşısına çıkıyor. Ürünün genel olarak çerçeve kısmı bu şekilde. Arkayı birlikte yakından bakalım. Burada oldukça güzel bir tasarım detayıyla karşılaşıyoruz. Üründe metal bir malzemeye yer verilmiş. Dokunduğunuzda ürünün hissiyat açısından sizlere geçmesi çok önemli bir şey. Çünkü bunlar deneyimi etkileyen ufak da olsa önemli detaylar. Bu üründe metal malzemeye yer verilmiş. Kalınlığı açısından baktığımızda da altı nokta dokuz milimetrelik bir kalınlık görüyoruz. Yani şunu söyleyebilirim ki tasarımsal olarak, malzeme olarak ürün gerçekten güzel görünüyor, güzel hissettiriyor. Ve kameraya baktığımızda arka tarafta yuvarlak yapı içerisinde konumlandırılmış gerçekten güzel bir kamera tasarımı karşımıza çıkıyor. Burası ürünün premium görünmesini sağlamış. Özellikle alt taraftaki bu farklı renk yapısı, yapay zeka kamera vurgusu benim fazlasıyla hoşuma gitti. İnce ama hoş bir detay olmuş. Peki tasarımdan sonra gelelim ekran özelliklerine yakından bakalım. Daha da yakından bakalım. Ekranımız on iki nokta bir inç büyüklüğünde, iki bin beş yüz altmışa bin altı yüz çözünürlüğünde ve yüz yirmi hertz tazeleme hızına sahip. Kullanılan panelde I P S L C D panel. Bu panel bir nokta sıfır yedi milyar renk gösterebiliyor. Ekran hakkında konuşacak olursak bu ekran gerçekten keyifli vakitler geçirmenizi sağlıyor. Özellikle I P S L C D panele göre renkleri kesinlikle ama kesinlikle soluk değil. Yani parlaklığı yükselttiğinizde, kırmızılara baktığınızda, renklere baktığınızda soluk bir ekranla karşılaşmıyorsunuz. I P S L C D paneller kendi içerisinde ayrışan paneller. Özellikle baktığımızda farklı markalarda farklı panel türleri görüyoruz. Evet, yine I P S L C D oluyor ama ekran bu şekilde canlı olmuyor. Bu üründe böyle bir durum söz konusu değil. Yüksek çözünürlükle birlikte I P S L C D'nin en güzel tonlarından biri belki de Bu haliyle kullanım yaptığınızda YouTube'da, Netflix'te, genel kullanımda güzel bir görüntüyle karşılaşıyorsunuz. Evet, AMOLED kadar canlı renkleri sizlere sunmuyor ama I P S L C D'ye göre gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Ve en fazla merak edilen detaylardan bir tanesi şu oluyor. Bu ürünlerle birlikte dört K içerik tüketirken herhangi bir şekilde ağırlaşma durumu oluyor mu? Biliyorsunuz YouTube ekran her ne kadar bin seksen p çözünürlüğü olsa, iki K çözünürlüğünde de olsa dört K çözünürlük oynatmayı da destekliyor ve bazı ürünler dört K çözünürlüğü oynattığınızda evet keskinlik tarafında daha keskin bir görüntü sizlere sunabilirken kasma, ağırlaşma durumlarıyla karşınıza çıkıyor. Bu üründe böyle bir durum söz konusu değil açıkçası. Herhangi bir şekilde ağırlaşma, kasma, yavaşlama, içeriğin donması gibi bir durum söz konusu olmuyor. Gayet kaliteli bir şekilde içeriklerinizi tüketebiliyorsunuz. Ve sizlerin en fazla merak ettiği kısımlardan bir tanesi şu. Bildiğiniz üzere bu tabletleri bizler ders için, iş için, oyun için de kullanıyoruz. Ve medya tüketimi tarafı da kullanıcılar için fazlasıyla önemli. Netflix tarafında çok güzel bir test yaptım. Hemen Netflix'e girdim ve yürütme özelliklerine tıkladım. Burada L bir kodeği karşıma çıktı. Yani bizler bu ürünle birlikte tam kalite içerikler tüketebiliyoruz. Peki burası L bir olmasaydı da L üç olsaydı ne olacaktı? Bu güzel ekranla birlikte sizler dört yüz seksen p görüntü izleyecektiniz. Honor tarafı ürünü gelişmiş, ek olarak lisanslama tarafına da gitmiş ve L bir kodeğini bu cihaza entegre etmiş. Netflix tarafında da yüksek çözünürlükle birlikte bu büyük ekranla keyifli vakitler geçirebiliyorsunuz. Medya tüketimi tarafında ekranı sunabildikleri gerçekten çok başarılı. Özellikle parlaklığı keşke hani biraz daha arttırsaydım. Örnek veriyorum işte ya bunun renkleri soluk gibi durumlara hiç girmiyorsunuz. Ben medya tüketimi tarafında kullanıcıların beklentini bu segmentte kesinlikle karşılayabileceğini düşünüyorum. Ve ürünün ekranını kullanışlı hale getiren detaylardan bir tanesi de hiç şüphesiz ki bu görmüş olduğunuz klavye. Klavye yardımıyla genel olarak bu ürünle birlikte bir bilgisayar deneyimi de yaşayabiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum bir ders çalışma ortamında klavyeyi kullanarak istemiş olduğunuz şekilde notlarınızı yazabiliyorsunuz ve fark ettiğiniz üzere Türkçe dil desteğiyle birlikte geliyor. Ö, Ç, İ gibi, Ş gibi harfleri bizler burada görebiliyoruz. Klavyemiz bu açıdan avantajlı. Sayılar da üst tarafa konumlandırılmış durumda. Peki arkadan aydınlatma desteği var mı? Hayır, yok. Bizler burada arkadan aydınlatma desteğini görmüyoruz. Aydınlatma nerede var? Caps Lock'a bastığımızda üstünde bir ışık çıkıyor. Bu ışıktan şunu anlıyoruz. Caps Lock açık mesela. Böyle bir detay kullanıcılara sunulmuş. Ek olacak şekilde farklı kısa yollarda burada kullanıcılarla buluşturulmuş durumda. Sizler de ekranda zaten klavyedeki yapıları görmüş oldunuz. Ve klavyenin sağ tarafına geldiğimizde bir yapı karşımıza çıkıyor. Buradan ürünü açıp kapatabiliyoruz. Bir switch var ve onun da hemen sağ tarafında bir tane U S B C portu var. Bu ürün kablosuz şekilde tabletten şarj olmuyor. Yani klavyeyi kullanmak istediğiniz zaman klavyeyi de şarj etmeniz gerekiyor. Böyle bir durum mevcut. Klavyeli yapı sayesinde ürünü bir standa koymuş gibi kullanabiliyorsunuz. Bir notebook deneyimi sunduğunu söyleyebilirim. Tek bir açıda kullanım sizlere yaptırabiliyor. İkinci bir açıyı maalesef oluşturamıyorsunuz. Ve genel olarak durumda işte bu şekilde tabletin arkasında deri görünüme sahip olan bir klavyeli kılıfı sizlere göstermiş oldum.
Ve sizler bu ürünle birlikte bölünmüş ekran deneyimini de yaşayabiliyorsunuz. Toplantılarda ve canlı derslerde iş için buraları kullandığınızda bu şekilde bir kullanım yapabilmeniz mümkün oluyor. Ve bilgisayar sekmesi gibi pencereleri de kontrol edebiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse Gmail'e girdiniz. Daha sonrasında kameranın alt tarafında bir tane çentik görünüyor. Bu çentiğe tıklıyorsunuz, şöyle aşağı doğru alıyorsunuz. Bakın burası şu an bir pencere şeklinde burada duruyor ve buradan kontrollerimizi yine yapabiliyoruz. Ek olacak şekilde ben ekranın diğer taraflarında kullanabiliyorum. Bunlar ince ama önemli detaylar. Genel kullanımı işlevli hale getiren detaylardan bir tanesi. Buna da ek olacak şekilde bu ürün ekranı TÜV tarafından sertifikalanmış düşük mavi ışık ve titreşimsizlik sertifikaları karşımıza çıkıyor. Uzun süre kullanım yaptığımızda göz sağlığımızı koruyabiliyoruz. Göz yorgunluğunun önüne geçebiliyoruz ve zararlı mavi ışık biliyorsunuz artık tüketiciler tarafından fazla fazla önemli hale gelmeye başladı. Bir ürün alırken bir üründe bu detay var mı diye sorguluyoruz. Honor Pad dokuz modeli TÜV tarafından bu sertifikalandırma işine girmiş ve bu detayları kullanıcılarla buluşturabiliyor. yüz yirmi hertz tazeleme hızı tarafına devam edecek olursak genel tüketimi çok hızlandırdığını söyleyebilirim. Destekli oyunlarda, sosyal medyada gezerken, kitap okurken, hızlı hızlı menülere geçerken gerçekten hızını hissedebiliyorsunuz. Tabii benim tavsiyem burada sizlere bu modu dinamik şekilde kullanmanız. Kendisi gerekli durumlarda yüz yirmi hertz'e çıkarak sizlerin daha uzun ekran süreleri almasını sağlıyor. Ve bu üründe çok güzel bir özellik karşımıza çıkıyor. İsmini tam olarak sizler şu an ekranda görüyorsunuz. Bu teknoloji sayesinde mavi ışık miktarı saatler geçtikçe azalıyor ve deneyim olarak sizlere daha iyi bir deneyim sunuyor. Örnek veriyorum, akşam sekiz ile on bir arası bu mod aktif olduğunda sizler modu açtığınızda on bire doğru artık bu sıcaklığın daha da arttığını, mavi ışığın daha da azaldığını direkt olarak hissedebiliyorsunuz. Bu özellik bu tarafta oldukça kullanışlı bir özellik olmuş. Ve diyelim ki sizler kitap okuyacaksınız. Renkli bir ekran görmenize gerek yok. on iki nokta bir inçlik bir ekran zaten dediğim gibi oldukça büyük bir ekran. Bu tablette e-kitap modu bulunuyor. Geliyorsunuz, yukarıdaki sekmeyi indiriyorsunuz ve buradan e-kitap modunu aktif ediyorsunuz. E-kitap modunu aktif ettiğinizde ekran siyah beyaz hale geliyor ve kullanım açısından göz yorgunluğunu daha da azaltıyor. Ekranı şöyle sizlere göstereyim. Ekran şu an gri şeklinde. Daha da detayını sizler zaten ekranda şu an görüyorsunuz. Yani bunlar ince ama önemli detaylar. Burada Honor tarafı bunları da fazlasıyla düşünmüş ve bu detay kullanıcılarla buluşturulmuş durumda. Peki açık ve koyu mod seçeneğimiz bulunuyor mu? Evet, bulunuyor. Ayarlara girdiğinizde açık ve koyu mod tarafında seçenekleri özelleştirebilirsiniz. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Ve genel olarak tabletin ekranı da işte bu şekildeydi. Özet bir cümle verecek olursak şunu söyleyebilirim. Segment içerisinde beklentileri karşılayabilen, yüksek çözünürlükle birlikte keyifli bir deneyim sunan ekran olduğunu kesin bir şekilde dile getirebiliriz. Sıra geldi işlemci performans hakkında konuşmaya. Bizler bu ürünleri her ne kadar İşte ders için kullansak da, iş için kullansak da, YouTube'dan bir şeyler izlemek için kullansak da, canımız sıkıldığında ya da genel olarak oyun oynamak için de kullanıyoruz. Genel kullanımlarımızda hızını da önemsiyoruz. Bu üründe Qualcomm'un gelişmiş olduğu Snapdragon altı Gen bir işlemcisi bulunuyor. Düşük nanometreli bir işlemci, dört nanometre üretim aşamasından geçmiş. Adreno'nun yedi yüz ona sahip ve bu işlemciye de sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabayt depolama alanı eşlik ediyor. Sanal RAM desteğiyle birlikte artı sekiz gigabaytlık bir ekleme yapabilmeniz mümkün. Şunu söyleyeceğim sizlere. Performans tarafında keşke şurası daha iyi olsa dediğim bir durumla karşılaşmadım. Ürün oldukça akıcı. Sosyal medyada gezdim, arka planda fazlasıyla uygulama beklettim, oyunlara girdim ve herhangi bir şekilde kasma, donma, ağırlaşma durumuyla karşılaşmadım. Honor Pad dokuz modeli bu konuda bence beklentilerinizi karşılayabilecek bir performans sunuyor. Daha da rahat anlamanız adına ürünle birlikte gerçekleşmiş olduğum Geekbench ve Antutu skorlarını şu an ekranda görüyorsunuz. Bu ürün skorlarına bakarak farklı cihazlarla ürün işlemcisini kıyaslayabilirsiniz. Peki ürün performansını koruma konusunda, soğutma konusunda ne kadar başarılı? Bunun için de on beş dakikalık bir stres testi gerçekleştirdim. on beş dakika boyunca cihazın işlemcisinin büyük biniyor ve cihaz performansını on beş dakika boyunca ne kadar koruyabiliyor? Bizler bu testte bunu görebiliyoruz. Yapmış olduğum testi ekranda görüyorsunuz. Ben de sizlere ek olacak şekilde şöyle göstereyim. Tablo yemyeşil. Performansının on beş dakika boyunca yüzde seksen sekizini koruyabildi. Bu da fazlasıyla önemli bir detay. Neden önemli bir detay? Birinci dakikadaki oyun deneyiminizle on beşinci dakikadaki oyun deneyiminiz aynı veya benzer oluyor. Yani performansın ısınmaya bağlı kaybolma durumuyla karşılaşmıyorsunuz. Cihaz bu konuda avantajlı, soğutma tarafında da kullanıcıları mutlu edebiliyor. Peki oyun performansımızı detaylandıracak olursak nelerden bahsedebiliriz? Cihazın içerisindeki işlemci P U B G Mobile'e test ettim. Grafikler en yüksek olacak şekilde H D, kare hızı da yüksek olarak ayarlanabiliyor. Bu ayarlarla birlikte oyunu çok rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Ancak rekabetçi oyuncuysanız, daha fazla F P S'e ihtiyaç duyuyorsanız ayarları bizlerin bilgisayardan bildiği şekilde biraz daha düşürdüğünüzde, kendinize göre özelleştirdiğinizde çok daha yüksek F P S'leri elde edebiliyorsunuz. Bu büyük ekranla birlikte akıcı oyun deneyimini yaşayabiliyorsunuz. Sadece burada tabii örnek olarak hani P U B G vermek doğru da olmaz. Asphalt, Dream League gibi oyunları, Drift Max Pro gibi oyunları bu ürünle birlikte oynayabilirsiniz. Yani yapmış olduğum genel kullanımlarda herhangi bir, e, olumsuz durumla karşılaşmadım. Performans konusunda gerçekten iyi bir ürün. Sıra geldi kameralar hakkında konuşmaya. Ürünün arka tarafına baktığımızda bir tane kamera görüyoruz. Ana kameramız on üç megapiksel çözünürlüğünde dört K otuz F P S yüzler kayıt altına alabiliyor. Ön kameraya geldiğimizde ise sekiz megapiksel çözünürlüğünde bir ön kamerayla karşılaşıyoruz. Ön kamerada bin seksen p otuz F P S yüzler kayıt altına alabiliyor. Tabletlerdeki arka kameralar evet oldukça önemli, başarılı ama ön kameraları daha da fazla önemsemeye başladık. Çünkü biliyorsunuz pandemiyle birlikte artık çalışma durumları biraz daha genişledi. Nasıl yani? Artık hibrit çalışıyoruz, evden çalışıyoruz.
Bu tarz durumlarda toplantılara katılmamız gerekiyor ve tablet, notebook gibi ürünlerin kameralarının belli bir düzeyde iyi olması lazım. Çünkü çamur gibi görüntü veren tablet, notebook kameraları gördük. Yapmış olduğum kullanımlardaki sonuçlardan gayet memnun kaldım. Hatta daha fazla sözü uzatmayalım. Hadi gelin birlikte çekmiş olduğum fotoğraf video örneklerine yakından bakalım. Honor Pad dokuz modeli nasıl bir deneyim sunuyor, bunları görelim. Sıra geldi hoparlör hakkında konuşmaya. Üründe sekiz tane hoparlör bulunuyor. Honor Histon Stereo detayını da burada sizler görebiliyorsunuz. Ses netliği gerçekten çok başarılı. Ses yüksekliği gerçekten çok güzel. Bir şeyler izlediğinizde bütün detayları duyabilmek çok güzel bir şey. Özellikle sizler ses stiline girdiğinizde buradan özelleşmelerinizi yapabiliyorsunuz. Mesela vokaller kısmı var. Vokalleri aktif ettiğinizde parçayı söyleyen kişinin sesini daha fazla ön plana duyuyorsunuz. Burada yapay zeka otomatik olarak tanımlama yapıyor. E, kendi seçim yapabiliyor ama buradan sizler isterseniz özelleşmeyi de yapabiliyorsunuz. İşte film için ayrı seçenek var, standart ayrı, oyun için ayrı bir kısım var. Yani şunu söyleyebilirim. Ürün bu konuda oldukça başarılı. Ses konusunda kesinlikle beklentimi karşılıyor. Özellikle tabletler çok güzel, çok önemli bir medya tüketim aracı. E, medya tüketim aracında da güzel ses arıyoruz ister istemez. Çünkü bazen kulaklık takmak istemeyebiliyoruz. Bu ürün ses konusunda benim beklentilerimi çok çok fazlasıyla karşıladı. İyi bir ses deneyimine sahip olduğunu söyleyebilirim. Ve ek olacak şekilde bu üründe yapay zeka gürültü azaltma ve ses yükseltme destekleri mevcut. Örnek veriyorum, toplantıya girdiğinizde ve vokalin sesini, yani konuşan kişinin daha da fazla ön plana çıkarılmasını istiyorsanız bu destek bu tablette karşınıza çıkıyor. Bu sayede dinleme daha da kolay hale gelmiş oluyor diyorum. Ve ürün hoparlör tarafı da bu şekildeydi. Şimdi gelelim batarya hakkında konuşalım. Ürün on iki nokta bir inç büyüklüğünde bir ekrana sahip. Bataryamız da sekiz bin üç yüz miliamper. Ürün maksimumda otuz beş wattlık bir hızlı şarjı destekliyor. Sizler bu bataryayla birlikte on bir saate kadar çevrimiçi video izleme, sekiz saate kadar oyun oynama, on bir saate kadar da sosyal medya kullanımı yapabiliyorsunuz. Ancak burada yapacağınız kullanımlar sizlerin özelleşmelerinize göre pil yüzdesini fazlasıyla etkileyecektir, pil tüketimini etkileyecektir. Çünkü parlaklık seviyesi, ses yüzdesi bunlar pil tüketimini fazlasıyla etkiliyor. Genel bir kullanım yaptığınızda açıkçası iyi bir pil süresi alabileceğinizi söyleyebilirim. Benim yapmış olduğum kullanımlarda pilin gayet iyi gittiğini gördüm. Normal bir tüketici, çok fazla oyun oynamayan bir kişi bir gün bu ürünü rahatça kullanabilir. Ancak çok yoğun kullanımlarda akşam dört beş gibi artık ürünü şarja takmanız gerekebilir.
Benim kullanımlarda yaşamış olduğum deneyim bu şekildeydi. Honor Pad dokuz modelinde Android on üç işletim sistemi bulunuyor. Arayüz tarafına geldiğimizde ise Magic O S yedi nokta iki ile karşılaşıyoruz. Bu ürünle birlikte ekosistemin avantajlarını yaşayabilmek mümkün. Bölünmüş ekran deneyimini yaşayabiliyorsunuz zaten kendi içerisinde. Ek olarak örnek veriyorum, Honor telefonunun ekranını bu ürünün ekranına yansıtabiliyorsunuz. Bu şekilde kullanımınızı yapabilirsiniz. Dosya paylaşımını gerçekleştirebilirsiniz. Ve hoşuma giden detaylardan bir tanesi de şu oldu. Örnek veriyorum. Bir siteyi sürekli olarak takip ediyorsunuz ve bu siteyi her zaman da görmek istiyorsunuz tarayıcınızda. Üç parmakla ekrandan aşağı doğru ittiğinizde burası yer imlerine ekleniyor tarayıcıda bu kullanımı yaptığınızda ve geri dönmek istediğinizde, o siteye yeniden giriş yapmak istediğinizde direkt olarak tıklamanız yeterli oluyor. Bu tarz kısa yolları kullanıcılarla buluşturulmuş durumda. Ek olacak şekilde telefonla işlemi yaptığınızda gelen bildirimler de telefonunuzun yanı sıra tabletinizin ekranına da düşüyor. Buradan kullanımlarınızı yapabiliyorsunuz. E tabi bildirim kısımları yansıyınca sizler telefonunuz sayesinde görüşmelerinizi yine tablet kullanarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu destek ekosistemin önemli avantajlarından bir tanesi. Evet, bu videoda sizlerle birlikte Honor Pad dokuz modeli hakkında konuşmuş olduk. Yeni Honor tablet bu şekildeydi. Sizler bu tablet modeli hakkında ne düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Eğer benim atladığım bir şey varsa, merak ettiğiniz bir şey varsa lütfen sorularınızı yorumlar kısmında yazmaktan çekinmeyin. Yorumlara teker teker yanıtlıyorum diyorum. Yavaştan videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.